Necati. Necati. Kalk, işe geç kaldın. Neco. Kalk, işe geç kaldın. Hadi Neco. Şş. Necati, işe geç kaldın. Neco. Seni çağırıyorlar bak. Balıkhaneden çağırıyorlar Neco. Bak gırgır gelmiş. Neco. Şş. Bak oğlum, gırgırlar gelmiş lan. Neco. Lan kalksana. Necati kalk. Neco. Kalk oğlum hadi. Ulan kalksana.
Bu şimdi balık <laughs> rüyası görüyor.
Necati.
Ne ağır uykusu var.
Necati. Neco. Hadi oğlum.
İşe geç kal.
İşe geç kaldın Necati bak. Bak saat kaç oldu, kalkmadın. Necati. Bak saat dokuz buçuk oldu.
Maşallah iyi beslemişsiniz ama. Balık mevsimi geldi ya.
Dokuz buçuk oldu. Neco. Saat dokuz buçuk oldu kalk. Neco kalk. Neco.
Çinekopları yemiş yağlı yağlı.
Kalksana oğlum. Necati kalk. İşe geç kaldın lan. Kalksana oğlum.